Herkese selamlar. 20 Şubat Salı günü iddia tahminleriyle karşınızdayım. Günlük mücadelesi olarak Manchester City Brentford maçına ilk tercih olarak ilk yarı bir sonucunu alıyorum. Chelsea karşısında kaybettikleri puanın acısını ilk yarıdan çıkartacaklarını düşünüyorum. İkinci mücadelemiz Şampiyonlar Ligi'nden Inter, Atletico Madrid. Ben burada aslında direkt Inter'in ev sahibi 1.5 seçeneğinin güzel bir sonuç olduğunu düşünüyorum. 1.89 güzel de bir oranı varmış. Ama en banko olarak ev sahibi yarı kazanır 1.37'den temiz bir oranımız var. Bunu alıp geçelim. PSV. PSV Borussia Dortmund. PSV'yi ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Borussia Dortmund da bu sene çok sallantılı, çok fazla güven vermeyen bir takım. Ben burada direkt korner seçeneğine gitmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. 8.5 üst korner. Hatta bana kalırsa PSV en çok korneri bile kullanabilir ama tabii ki öyle risklere gerek yok. 8.5 üst korner idealdir. Championship'e gidelim. Hull City. Acun Ilıcalı'nın takımı. Ben burada arkadaşlar direkt Southampton'ın ev 1.5 üstüne gitmeyi düşünüyorum. Ya da karşılıklı gol de olabilir ama Southampton'ın 2 gollü daha mantıklı gibi. West Bromwich. Burada arkadaşlar ben direkt TGS 2-3 tercihine gideceğim. Toplam gol sayısı 2-3. Fazla gol çıkacağını zannetmiyorum. Toplamda 5 adet mücadele anlattım. Oran 8.39. En bankoları ne diye sorarsanız direkt şunları çıkartırım. Buradan tam 2 oranlık güzel bir kupon olacağını düşünüyorum. Kombin olacağını düşünüyorum. Herkese bol şans.